Güneşli bir sabah, neşeyle ışıldayan mutfak tezgahının üzerinde dört sevimli meyve uyanmıştı.
Her biri içlerinde kıpır kıpır bir enerjiyle doluydu. İlk konuşan, parlak sarı rengi ve kocaman gülümsemesiyle muz, Banu oldu. "Merhaba dünya," diye neşeyle seslendi. "Ben Banu, tatlı ve enerjik bir muzum. Güne zinde başlamak isteyen herkes için harika bir arkadaşım." Hemen yanında kırmızı elbisesi ve minik yeşil şapkasıyla Çilek Çiğdem kıkırdadı. "Merhaba, ben Çiğdem. Mis kokulu ve tatlı bir çileğim. Minik olsam da tadımla herkesi mutlu edebilirim." Biraz daha ötede, turuncu rengiyle güneşi anımsatan portakal Poyraz lafa karıştı. "Herkese merhaba, ben Poyraz. Sulu ve vitamin dolu bir portakalım. Hem tatlıyım hem de birazcık ekşiyim. Tam da hayat gibi." Son olarak en köşede duran kocaman karpuz Kaan derin bir sesle konuştu. "Selam millet, ben Kaan. Serinletici ve kocaman bir karpuzum. Özellikle sıcak yaz günlerinde en iyi arkadaşınız olurum." O sırada mutfakta tatlı bir müzik sesi duyuldu. Sanki görünmez bir orkestra neşeli bir melodi çalıyordu. Bu müziğin ritmine kendilerini kaptıran meyveler birdenbire zıplamaya başladılar. Banu neşeyle yukarı doğru sıçrıyor, Çiğdem minik adımlarla hopluyor, Poyraz enerjik bir şekilde zıplıyor, Kaansa heybetli gövdesiyle yavaşça yerden yükseliyordu. Her bir zıplayışları neşeli bir ksilofon sesine dönüşüyordu. Ting tong tang tam. Zıplamaları hiç bitmek bilmiyordu. Sanki yer çekimi onları hiç etkilemiyordu. Mutfak tezgahının üzerinde rengarenk bir dans sergiliyorlardı. Güneş ışığı parlak yüzeylerinden yansıyarak etrafa ışıltılar saçıyordu. Minik suratlarında beliren sevinç ifadeleri, onların bu eğlenceli maceradan ne kadar keyif aldıklarını gösteriyordu. Banu bazen havada taklalar atıyor, Çiğdem neşeyle etrafında dönüyor, Poyraz sanki bir top gibi sekerek ilerliyor, Kaansa her zıplayışında tezgaha hafifçe vurarak top bir ses çıkarıyordu. Hep birlikte uyumlu bir şekilde hareket ediyorlar, adeta görünmez bir el tarafından yönetiliyorlardı.
Bu neşeli zıplama macerası tam 8 saniye sürdü. Sonra müzik yavaşladı ve meyveler yavaşça başladıkları noktalara geri